Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde Karışım Problemleri Test iki ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet güzel sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Soru bir. A musluğu yüzde dört klorlu su, B musluğu yüzde on altı klorlu su akıtmaktadır. Bir havuzun yarısı A, diğer yarısı B musluğuyla doldurulursa havuzdaki suyun yüzde kaçı klor olur demiş. Eşit miktarı dolduruyoruz arkadaşlar. Eşit miktarı doldurduğumuzdan dolayı herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Direkt A musluğundaki klor oranıyla B musluğundaki klor oranı toplayıp ne yapacağız? ikiye böleceğiz. dört artı on altı yirmi bölü ikiden ilk sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu görmüş olacağız. Eşit miktarda yapıyorsak herhangi bir sıkıntı yok. bir çarpı dört artı bir çarpı on altı eşittir iki çarpı x de diyebilirsiniz. Hadi bakalım ikiye geçelim. Yukarıda verilen tabloda bir kaşığın üç farklı doldurulma biçiminde aldığı madde miktarı gösterilmiştir. Yukarıda verilen tabloda bir kaşığın üç farklı doldurma biçiminde aldığı madde miktarları gösterilmiştir. Ev yapımı çikolata sos, bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir buçuk yemek kaşığı normal kakao, üç yemek kaşığı tepeleme toz şeker, iki yemek kaşığı silme un. Çikolata sos yapımı için kullanacak malzemeler yukarıda gösterilmiştir. Karışımdaki toplam sıvı oranı yüzde seksen olduğuna göre karışımdaki kakao oranı yüzde kaçtır demiş. Şimdi burada bir su bardağı süt, bir su bardağı burada bu sıvı. Bu sıvı. Bir buçuk yemek kaşığı normal. Şimdi normal yemek kaşığı şu. Bir buçuk yemek kaşığı kakao demiş. sekiz çarpı bir nokta beş. sekiz bir tam. Bir buçuk da yarısı kadar, yani dört yapar. Topladığımızda on iki kakao gelmiş olacak. Tamam. üç yemek kaşığı tepeleme toz şeker. Tepeleme yirmi dört gram alıyor. yirmi dört ile üçü çarparsak buradan yetmiş iki şeker gelmiş oldu. iki yemek kaşığı silme un. Silme un da un sekiz gram alıyor. iki çarpı sekiz de ne gelmiş olacak buradan? on altı gram un gelmiş olacak. Sıvı oranı yüzde seksenmiş arkadaşlar. O zaman burasının yüzde kaç olması gerekecek? yirmi olması gerekecek. Bunları toplarsak on altı, seksen sekiz, yüz. Çok güzel geldi. Yani topladığımızda on altı artı yetmiş iki artı on ikiden yüz gelmiş oldu. yüz yüzde yirmiye denk geliyorsa benden kakao oranı istemiş. Kakao da on iki. on iki yüzde kaça denk geliyor mantığıyla işlemimizi yapacağız. Bir içler dışlar çarpımı. on iki çarpı yirmi eşittir yüz çarpı soru işaretinden bir sıfır attık. yirmi dört bölü on, her tarafı ona böldük. O da iki tam onda dört. Doğru cevabımızın B seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Harikulade bir soru. Gelsin bakalım üç. Bir tuz su karışımın yüzde A'sı tuz ve yüzde B'si su. Başka bir tuz su karışımının yüzde A'sı sudur. Bu iki tuzlu sudan aynı miktarda karıştırılırsa oluşan karışımın yüzde kaçı tuz olur demiş. Şimdi Bir tuz su karışımı yüzde A'sı tuz, yüzde B suysa A ile B'nin toplamı kaç gelecek buradan? yüz. Başka bir tuz su karışımı yine yüzde A'sı suymuş. Şimdi bu birinci karışımda, birinci karışımda şöyle onu alt tarafa yazalım daha rahat olsun. Birinci karışımda karışımda yüzde A'sı tuz demek. Tuz yüzde A, su yüzde B. Tamam diyorsun. Öbürkünde de başka bir tuzlu su karışımında yüzde A'sı suymuş. İkinci karışım diyelim. Bu birinci karışım. İkinci karışımda yüzde A'sı su, yüzde B'si de otomatik olarak yüz yapacağından dolayı tuz olması gerekiyor. Bu iki tuzlu sudan aynı miktarda karıştırılırsa aynı miktarda karıştırılacak. Yani o zaman çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz burada. E, toplam karışım, yani bu x diyelim, bu x diyelim. iki x olacak. Şimdi oluşan yüzde kaçı tuz? X çarpı A bölü yüz artı x çarpı B bölü yüz eşittir iki x çarpı K bölü yüz olarak değerlendirirsek değerli arkadaşlar. Burada A artı B'nin yüz olduğunu biliyoruz, unutmayınız. Yüzler birbirini götürdüler. X'ler birbirini ne yaptılar? Götürdüler. A artı B eşittir iki K'dan. A artı B zaten neden yüz dedik? Yüzde A'sı yüzde yirmisi tuzsa geri kalan yüzde sekseni de su olmak zorunda mesela. A artı B yüzden iki K'dan K ne gelmiş olacak? elli. Doğru cevap da Ceyhan seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Burada D ve E şıklarında A ve B'den herhangi bir verilmeden bulunamaz, A ve B verilmeden bulunamaz gibi ifadeler var. Bunlara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. İkisinden de eşit miktarda aldığımız için denklemde yazdığımızda otomatik olarak geldiğini de görmüş olduk. Hadi bakalım. dört gelsin. Orada görsel verilmiştir diyor. Aşağıda bir kahve makinesi görseli verilmiştir demiş. Bir nolu düğmeye basıldığında bardağa yüzde kırkı kahve olan kahve ve su. İki nolu düğmeye basıldığında süt oranı yüzde altmış olan süt ve su karışımı akmaktadır. Her iki düğmeye basıldığında eşit miktarda sıvı akmaktadır. Kahve içmek isteyen bir kişi önce her iki düğmeye aynı anda basıyor. Bu kişi bardaktaki sıvının yarısını içtikten sonra bir nolu düğmeye basarsa son durumda bardaktaki sıvının yüzde kaçı kahve olur demiş. Şimdi eşit miktarda sıvı akıyor. Şimdi kahve şöyle yapalım. Buna akan sıvıya diyelim ki buradan akan sıvı yüz x olsun. Buradan akan sıvı da gene yüz x olsun. Şimdi her iki düğmeye bastığı için yüz x'ten buradan ne akacak? Bir kırk x kahve akacak. altmış x de su akacak. Buradan ise ne akacak? Ee, ikinci düğmeye bastığımızda altmış x süt akacak ve geriye de kırk x su akacak. Şimdi burada biz bunun yarısını içiyorsak bunların hepsinin yarısı otomatik olarak iptal olacaklar. Hepsini iptal edelim. Yani bu yirmi x kalacak. Burası yirmi x olacak. Burası otuz x olacak. Burası otuz x olacak. Burası yirmi x olacak. Yani şunlar artık gittiler. Sonra Bir nolu düğmeye basıyor. Bir nolu düğmeye bastığı zaman bu kırk x ve altmış x daha eklenmiş olacak sisteme. Şimdi burada bu kahve, bu da kahve, bu su, bu da su, bu süt, bu da su. Sıvının yüzde kaç kahve olur demiş. Şimdi yirmi, otuz daha elli, doksan, yüz elli, iki yüz x oldu toplam. iki yüz x karışım. Kahve oranı sadece kaç fark ettiyseniz burada yirmi, kırk daha altmış x kahve var. O zaman iki yüzde altmış ise yüzde kaç olmalı arkadaşlar? yüz x'te yarıya düştüğümüzde otuz x'i gerek yok. Yüzde kaç olmalı? otuz. Doğru cevap da C seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Başladık. Hocam elli x elli x versek direkt çıkar mıydı? Çıkardı. elli x de verebilirsiniz direkt olarak. Hiçbir sıkıntı yok. Geçelim beşe. A kabındaki elli gram limon su karışımının yarısı limon. B kabındaki doksan gram limon su karışımının üçte biri limon. C kabındaki altmış gram limon su karışımının dörtte biri limondur. Buna göre bu üç kaptaki limonlu sular karıştırıldığında karışım yüzde kaçı limon olur demiş. Yarısı limonsa yirmi beş. Üçte biri limonsa otuz. Dörtte biri ise on beş. Limon yirmi beş, kırk, yetmiş. yetmiş limon var. Toplam kaçta? Şunları toplayacağım tabii ki. elli, yüz on, iki yüzde. Aynı soru. iki yüzde yetmiş limon varsa yüzde yarıya düştüğü için otuz beş cevabı beşinci sorumuzun doğru cevabı olarak karşıma geldi diyoruz. Okay, very good. Geldik altıya. yüzde otuzu şeker olan homojen bir şeker su karışımının şeker oranını yüzde yirmi beş yapmak için işlemlerden, işlemlerinden hangileri uygun olabilir demiş. Şeker oranını yüzde yirmi beşe düşürmek için su ilave etmem lazım. Karışımı uygun bir süre kaynatıp buharlaştırmak. Arkadaşlar buharlaştırdığımızda su azalacak. Şeker miktarı toplam karışımda artmaya devam edecektir. Ve yüzdesi otomatik olarak otuzdan daha büyük olacaktır. Bir kesinlikle olamaz. Karışımın uygun bir kısmını dökmek. Homojen bir karışım olduğu için ne kadar dökerseniz dökün kalan karışımda da yine yüzde otuz şeker olacaktır. bir ve iki yok. Şunlar gittiler. Karışımın beşte biri kadar su eklemek. Bakalım burada karışıma yüz x diyelim. otuz x şeker, yetmiş x de su olacak. beşte biri kadar demek yirmi x su ekleyeceğiz demek. O zaman doksan x su oldu. Toplam karışım yüz yirmi. yüz yirmi x yüz ise burada otuz x dörtte bir olduğu için yirmi beş. Evet, bu kesinlikle doğru. Aynı miktardaki yüzde yirmi şeker olan bir karışımla karıştırmak. Tamam. Şimdi burada x diyelim. X çarpı otuz bölü yüz artı x çarpı yirmi bölü yüz. Evet, aynı miktarda olduğu için bunu hiç yapmamıza bile gerek yok bence.
Aynı miktar olduğu için otuz ve yirminin tam ortası yirmi beş olacaktır. üç ve dört doğru cevabın D seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Birinci, ikinci maddede homojen karışımlarda bunu söylemiştim daha önce hatırlarsanız. Ne kadar dökerseniz dökün. Kalan ve dökülen kısımdaki miktarlar aynı olmak zorunda. Bir karışım buharlaştırdığınızda içindeki sıvı buharlaşır. Kalan katı madde her zaman buharlaşma devam ettiği sürece yüzdesi ne olacaktır arkadaşım? Artmaya devam edecektir. Gelsin yedi. Soruyu okuyalım. Daha sonradan büyütebiliriz herhalde. Aşağıdaki boş kabın yüzeyindeki bir, iki, üç, dört çizgileri kabın doluluk seviyesini göstermektedir. Örneğin kap bir çizgisine kadar doluysa kabın yüzde yirmi beşi dolu, iki çizgisine kadar doluysa kabın yüzde ellisi dolu demektir. Kap yirmi dört litre sıvı al-, alabilmektedir. Burayı okuduğumuza göre artık anladık zaten. Şöyle büyütelim. Şekildeki kap üstte bilgileri verilen tuzlu sulardan dördüyle doldurulacaktır. Kenan oğlu Sinan'a kabı bir çizgisine kadar A karışımıyla doldur. Sonra A'yı bırakıp B'yi al ve kabı iki çizgisine kadar B ile doldur. Daha sonra B'yi bırakıp C'yi al ve kabı üç çizgisine kadar C ile doldur. Ve en son C'yi bırakıp D'yi al ve dört çizgisine kadar D ile doldur demiştir. Bu bize şunu söylüyor. Hepsinden eşit miktarda koyacağız. Mantık bu. Tekrar söylüyorum. Hepsinden eşit miktarda koyacağız. Okumaya devam edelim. Sinan böyle yapmayıp kabı sadece bir karışıma doldurmuş ve aynı tuzluk oranı elde etmiştir. Buna göre Sinan'ın kabı doldurduğu karışım hangisidir demiş. Şimdi hepsinden eşit miktarda dolduracağız. Zaten e, burada karışımda E ve F var ama E ve F ile ilgili ha, tabii ki bunlar gelebilir sonra cevaplarda gelebilir. Bunu şu anda bilemiyorum. Bakalım bir. Şimdi ne yapacağız? X çarpı dokuz, X çarpı on iki, X çarpı on yedi, X çarpı on, dört X çarpı K. Yüzleri sadeleştirdim. Yani on biliyorsunuz artık. X'ler gitti. Eşit miktar doldurduğum için böyle yapıyorum. dokuz, on iki daha yirmi bir, otuz sekiz, kırk sekiz eşittir dört K'dan. K ne geldi? on iki. Yani tuz oranı bunun bu şekilde yapmış olsaydı yüzde on iki olacaktı. Bunu veren seçenekte gördüğünüz gibi F, yani doğru cevabın E seçeneği olduğunu biz bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Harikulade mükemmel bir soru. Evet, geçelim sekizinci sorumuza. A kabında yüzde onu tuz olan tuzlu su, B kabında yüzde kırkı tuz olan tuzlu su vardır. İki kaptaki tuzlu sular karıştırılınca yüzde yirmi ikisi tuz olan yüz elli gram tuzlu su elde edilmiştir. Buna göre başlangıçta A kabında kaç gram tuzlu su vardır demiş. Vardı demiş. Şimdi A kabındakine X dersek B kabındaki de yüz elli eksi X olmuş olacak. Çünkü X'ini karıştırdığımızda elde ettiğimiz karışım yüz elli gram. Tamam. X çarpı on bölü yüz artı yüz elli eksi x çarpı kırk bölü yüz eşit olmalı yüz elli çarpı yirmi iki bölü yüz. Direkt A kabında x dememin sebebi A kabındaki kaç gram tuzlu su olduğunu soruyor bana. Şimdi yüzler gittiler. Birer sıfır götürebiliyor muyum? Evet. Birer sıfır da şöyle götüreyim. Burada x kaldı. altı yüz eksi dört x. on beş ile yirmi iki çarparsak ne olur? yirmi iki ile onu çarpsan iki yüz yirmi, yarısı yüz on, üç yüz otuz olacak. At üç yüz otuzu bu tarafa iki yüz yetmiş. Bu x'i eksi üç x olur. At bunu bu tarafa üç x, x de doksan. Bu da A kabı olmuş olacak. Doğru cevap da deniz seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Burada ilk kafama takılan A ve B'ye ne verebileceğimi düşünmekti. yüz elli gramı gördüğüm anda da o aydınlandı bir anda. Fit yaptı böyle. Birine x, birine de yüz elli eksi x demenin mantıklı olacağını düşünerekten bu şekilde bir çözüm ürettim. Gelsin bakalım dokuz. Un, su ve yağdan oluşan aynı miktardaki iki hamurdan birincisinin yüzde A'sı un ve yüzde B'si su, ikincisinin yüzde C'si un ve yüzde D'si de sudur. A artı B altmış, C artı D seksen olmak üzere bu iki hamur karıştırılırsa yeni hamurun yüzde kaçı yağ olur demiş. Sistemimiz arkadaşlar un, su ve yağdan oluşuyor ve bunların tamamının toplamı yüzde kaçı vermek zorunda? yüzü vermek zorunda. Birincisindeki un ve suyu verdiğine göre altmışı, yağ ne kalacak burada? kırk. yüzü verecek. Buradaki un ve su seksen olduğuna göre yağ ne olacak arkadaşlar? yirmi olacak. Aynı miktar dediğinden dolayı benim çok fazla bir işlemem gerek yok. kırk ile yirminin tam ortasında bulunan sayıya bakmam yeterli. O da cevabın otuz. Yani C seçeneği dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Gelsin bakalım on. Evet arkadaşlar onuncu sorumuzda bir çerez toptancısı yüz kilogram kabak çekirdeğine on beş kilogram badem eklerse ikinci sınıf bir karışım, otuz kilogram badem eklerse birinci sınıf bir karışım elde etmektedir. Toptancı önce yüz kilogram kabak çekirdeğine otuz kilogram badem ekleyip birinci sınıf bir karışım elde ediyor. Buna göre toptancı elindeki birinci sınıf karışımı ikinci sınıfa düşürmek için kaç kilogram kabak çekirdeği eklemelidir demiş. Şimdi birinci sınıf bir karışım, birinci sınıf bir karışımda kabak çekirdeği bölü toplama baktığımızda birinci sınıf karışımda kabak çekirdeği ne var? yüz var. Toplam karışımda yüz otuz. Tamam, birinci sınıf olması için. İkinci sınıf bir sistemde kabak çekirdeği bölü toplama baktığımızda burada ikinci sınıf bir karışımda kabak çekirdeğine baktığımızda yüz, toplamda ne olacak? yüz on beş. Şimdi ben buna ne ekleyeceğim? X kilogram kabak çekirdeği ekleyeceğim birinci sınıfa. Eklersem ne olur? yüz artı x bölü yüz otuz artı x olacak. Bu yüz bölü yüz on beşe ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. Tamam. Devam ediyoruz sonrasında. Bunu beşe böldüğümüzde yirmi, beşe böldüğümüzde yirmi üç çarpıyoruz.
iki bin üç yüz artı yirmi üç x, yirmi ile yüzü çarpsak iki bin, iki bin altı yüz artı yirmi x oldu. yirmi x'i bu tarafa attığımızda üç x, bunu bu tarafa attığımızda üç yüz, x de ne gelmiş olacak buradan yüz. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Oran sorusu tamamıyla bildiğimiz bir oran sorusu. Yani birinci sınıf ve ikinci sınıfta kabak çekirdeğinin toplam oranı yine yapacağımız şeyde eşit olmak zorunda ikinci sınıfa. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel, bence Ö S Y M tarzında bir soru. on bir. Aşağıda iki gazozun etiket bilgileri verilmiştir. beş yüz mililitrelik bir sürahiye önce birinci gazozun tümü boşaltılıyor. Sonra ikinci gazozdan sürahi doluncaya kadar boşaltılıyor. Buna göre sürahideki gazozda yüzde kaç elma aroması vardır? Şimdi beş yüz mililitrelik bir sürahiye sen iki yüz elli mililitresini doldursan yarısı dolar. Bunda hemfikiriz. Yarısı doldu zaten. Bundan da geri kalandan da gene ne kadar almak zorunda kalacaksın? iki yüz elli. Yani yüklediklerinin ikisi de boşalttıklarının ikisi de eşit olmak zorundalar. Gazozda yüzde kaç elma aroması vardır? Şimdi buradaki elma aroması yüzde üç. Buradaki elma aroması da yüzde A. Şimdi buradaki büyük ihtimalle yüzde A'yı bulmak için de toplam yüzde yüz yapacağından dolayı yetmiş iki, seksen dört, seksen beş, seksen dokuz, doksan beş. A'nın da buradan kaç olduğunu göreceğiz? beş. Yani iki yüz ellilikten yüzde üç elma gelecek. iki yüz ellilikten de yüzde beş elma gelecek. E bunlar eşit miktarda değiller mi? Evet, eşit miktardalar. O zaman topla ikiye böl. sekiz bölü ikiden dört cevabı. Bu sorunun doğru cevabı. Cevap şıkkının da E olduğunu bana ne yapmış olacak? Söylemiş olacak. Çünkü eşit miktarda yüklüyorsan oranın direkt ortalaması, aritmetik ortalaması bizim için yeterli bir cevap olacağını da söyleyelim. Geldik on ikiye ve buradaki son sorumuza. yüzde yirmi beşi tuz olan altmış gram tuzlu suya bir miktar tuz ve bu tuzun dört katı kadar da su ekleniyor. Son durumdaki tuzlu suyun yüzde yirmi üçü tuz olduğuna göre eklenen su kaç gramdır? Şimdi bir miktar, bir miktar derken x, bu tuzun dört katı kadar da su, dört x su ekleniyor. Şimdi ben bunun içindeki tuzu ve suyu bulayım. altmış çarpı yirmi beş bölü yüz ki yirmi beş bölü yüzün sen kaçta kaç olduğunu bileceksin. dörtte bir. Sadeleştirdik. on beş tuz var. Su da ne gelmiş olacak? kırk beş. Sonrasında ben buna ne ekliyorum arkadaşım? Ne ekliyorum? X tuz, dört x su ekliyorum. Ve karışım ne oluyor artık? altmış artı beş x oluyor. altmış artı beş x'in yüzde yirmi üçü, yirmi üç bölü yüzü on beş artı x'i, çünkü tuz artık burası fark ettiysen. Denklem bu kadar. Sadeleşmiyor ne yazık ki. O yüzden çarpacağız. yirmi kere altmış bin iki yüz, üç tane de bin üç yüz seksen. yirmi kere beş yüz, üç kere beş on beş, yüz on beş x. yüz de bunu çarparsak bin beş yüz artı yüz x. Bunu bu tarafa attığımda yüz yirmi, bunu bu tarafa attığımda on beş x. Sonra Ne yapacağız? Her tarafı on beşe böldüğümüzde x ne gelecek? sekiz. Seçeneklerde sekiz varsa atlama. Senden eklenen suyu istiyor. Su dört x'ti. dört çarpı sekizden de otuz iki cevabı bu sorumuzun nesi olacaktır değerli arkadaşlar? Doğru cevabı olduğunu söylemiş olacağız. Evet, test ikiyi de bitirdik. Karışımda bir tane testimiz kaldı. Ondan sonra farklı problem tiplerimiz var. Sayısal mantık problemleri ve grafik problemleri olmak üzere. Orada da toplam altı tane video çekeceğiz. Bu karışım üçten sonra. Kendinize çok çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.